İyi akşamlar dostlar. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi dört arkadaşlar, bakın bu hissede altıncı satış ve hisse sattıkça, daha doğrusu hakim ortak sattıkça hisse yükseliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar yirmi üç lira doksan, yirmi üç lira otuz iki kuruş dibi gören arkadaşlar ay on iki Kasım'da ki satış on iki Kasım tarihi haberle başlamış ama on bir Kasım'dan başlıyor. Onu söyleyeyim. yirmi iki, yirmi üç lira otuz iki kuruştan arkadaşlar dibi gördükten sonra hisse bugün itibariyle arkadaşlar en yüksek yirmi yedi lira yetmiş iki kuruşu görmüş, yaklaşık yüzde on beş civarında bir artış söz konusu. Sattıkça artıyor arkadaşlar, haberiniz olsun ve altıncı satışı bu. Ve yaklaşık olarak da iki, dört, altı gündür de hisse yukarı doğru gidiyor. Peki baktığımız zaman ne kadar satış olmuş onu da söyleyeyim hakim ortağın. Hemen arkadaşlar bakın, satışın son haline baktığımız zaman bu haber sabahleyin geldi. on dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihindeki satışla ilgili yirmi Kasım'da geldi. Yaklaşık yirmi altı lira elli dört kuruş fiyattan altı yüz altı bin dokuz yüz otuz iki adet satmış gözüküyor. Ve arkadaşlar satışlar başlamadan önce az önceki e, gördük altı defadır satış yapıyor. on iki Kasım'dan itibaren bugün yirmi Kasım yüz seksen dört milyon dört yüz on yedi bin adet hisse kalmış gözüküyor. Büyük ihtimalle şurayı yüzde elliye kadar yaklaştıracak diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah yaklaştırmaz ama yaklaştırmaz ama bakalım duruma. Satmaya başladığında arkadaşlar yüz seksen dokuz milyon, bakın on bir Kasım'da yüz seksen dokuz milyonluk başladığı serüvene yüz seksen dört küsür milyonla yaklaşık dört buçuk beş milyonluk hisse satışla devam ediyor. Yani bir gariplik var. Normalde aslında satışla beraber düşmesi lazım. Özellikle hakim ortağıyla beraber arkadaşlar, ama burada yükseliyor. Hayırlısı bakalım işin altından hangi çapanoğlu çıkacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.